Merhaba.
Merhaba.
Merhabayın.
Biz Hasret'i görmeye gelmiştik.
Kadir Cücü nerede?
Ben bilmem.
Bakın doğru söyleyin, giderim evinize.
Abla yolda gördüm. İki adam sizin eve doğru gidiyorlardı. Cüzdan mı ne dediler anlamadım ama haberin olsun.
Bak atıyorsan...
Yok vallahi bak abla janti adamlardı.
Bilmem duyar mısın derinden sesi?
Çok bekler miyiz?
Yok, hemen gelir. Zaten haberini almışlardır. Burası küçük yer. <laughs> Her gün sizin gibi insanlar gelmiyor evimize.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hasretciğim, beyefendiler şikayetlerini geri almışlar. Ona haber vermeye şey etmişler.
Haber vermek için ha?
Evet. Çay?
Yok, yok. Yok, gerek yok.
Çay içer.
Yo, biz içtik zaten, sağ olun.
Ne var? Burada da içersiniz.
Tabii. Evet içersiniz. Ay, anam su yok.
E ben hemen alıp gelirim kahveden.
Yok yok, gerçekten gerek yok.
Siz oturun. Hemen geliyorum.
Ya Cihan, ben bugün yarın seni arayacaktım ya. Bu kayıt için bir gün alsak diyorum.
Vallahi ben de arayacaktım da işte. İnsan içeriden yeni çıkınca dalıyor biraz, biliyor musun?
Tabii tabii. Bu fotoğraftaki?
O mu? Babam.
Ha.
Tanırsınız herhalde. Kemancı Gatlı Burhan derler. Avrupa'da da bilirler. Bakın, sertifikası bile var. Kapı gibi yurt dışı çalışma ehliyeti. Babam da Cihan gibi kurunun yanında yandı. Hakkını yediler.
Hapiste mi?
Ama masum. Karıncayı bile incitmez o.
Tabii tabii.
Bu mahalleden çok müzisyen çıkmış diyorlar.
Keramet mahallede değil Levent Bey, bizde. Bizim tabiatımız müsait.
Hasret nereye gidiyor?
Hasret, mutfağa. Alt katta bizim mutfak.
Ben bir bakayım.
Demek üç kardeşsiniz ha? Ben tek kardeşim.
Tek kardeş,
Tek çocuğum yani, bir tane.
tek çocuk.
Tek çocuk, evet.
Ne oldu? Bir şey mi istedin?
Yok. Sen benden bir şey istedin, hatırlıyor musun? Hani okula geldiğinde.
Hı.
Düşündüm de olabilir diyorum.
Ne geveliyorsun sen be?
Sana müzik eğitimi vermek istiyorum.
Neden öyle hemen çark ettin?
Ben sana bir şeyler öğretmek istiyorum diyorum. Seni iyi bir şarkıcı yapabilirim diyorum. Seni 6 ayda sahneye çıkarırım. Hem de çok büyük bir sahneye. Ama bunun için hiç durmadan çalışmamız lazım.
Yani sen şimdi bana ders vereceksin, öyle mi?
Hı hı.
Allah Allah. Nerede? Okulda mı?
Okulda olmaz. Evimdeki stüdyoda.
Her şeye karar vermişsin. Şimdi derse kaçta başlayacağımızı da söylersin sen.
Tabii, en geç 9'da.
Olmaz.
Nasıl yani?
Gelmiyorum.
Neden?
Böyle damdan düşer gibi evime gelip seni şarkıcı yapacağım diyorsun.
Ne olmuş, ne var bunda?
Neden ben? Neden o okuldaki can canlı kızlardan biri değil? Hem sen niye uğraşacaksın ki benimle?
Çünkü onlar senin gibi değil. Senin sesinde ruh var.
Ha, öyle söyle. Bizde de cevher var yani. Ondan istiyorum. O zaman neden bütün gece düğünde öyle burun kıvırıp durdun?
Çünkü hala çok işim var. Bu halinle olmaz. Ama üstüne gidersek ortaya harika bir ses çıkabilir.
Ben bir mutfağa bakayım.
Dur canım, ayıp olur şimdi.
Ya Cihan, bir gün ayarlasak ha şu kayıt için. Ne diyorsun?
Tamam, gireriz.
Haftanın 7 günü mü?
Hı hı.
İnsan ölür o kadar çalışmaya be.
Başka türlü olmaz. Gece gündüz çalışacaksın.
Gece mi?
Evet, gece gündüz. Sana bir oda veririm.
Ne odası be? Senin ne dediğini o kulağın duyuyor mu? Bak ağzını dikerim senin.
Senin sadece sesini değil, her şeyini eğitmek lazım. Sahnede böyle konuşursan yandık.
Ne bağırıyorsun?
Bak, bir an önce karar ver. Geleceksen gel. Sana hayatının teklifini yapıyorum. Bunun için kapımda yatanlar var.
Ay! Ay ağlam!
Bir şey oldu mu?
Çekil!
Ben gidiyorum. Daha sonrasını çalışmadan önce konuşuruz, tamam mı?
Daha cevabımı vermedim farkındaysan.
Ey! Ay sakar kız, gene batırdın mı ortalığı?
Hasret iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Biz gidelim artık.
Ben sizi yolcu edeyim, sen çaya bak.
Bir şey yapmadı değil mi herif sana?
Ne yapacak o bana be?
Ne dedi? Kabul etti mi?
Tam değil. Düşünecek herhalde. Çekilin, çekilin bakalım.
Şişt, hadi bakayım, hadi.
Çekilin çocuklar. Biraz sert mizaçlı.
Kimse görmeden naşladık ya.
Sen şimdi mahalleli hiç düşünme. Rahat ol. Konuştuğumuz gibi ben hallederim. Ay dur. Şunu al yanına. İti var, uğursuzu var. Yanında dursun.
Hadi ablam. Ablam. Abla. Kadir'i öp benim için olur mu?
Tamam.
Bunu finalini değiştirmem lazım.
Diyorsan önünde saygıyla eğilirim.
Bu mu söyleyeceğin? Müstehzi bir gülümseme. Bu kadar mı?
Parça bir yana, seninle bunu yapabiliyor olmamız beni çok mutlu ediyor.
Neyi yapabiliyor olmamız?
Baksana, senin için yaptığım parça üzerine konuşabiliyoruz. Yani bunu hayal bile edemezdim. Yani Selin'i kaybettikten sonraki halini düşünecek olursa... Ne bileyim işte. Bunları konuşabiliyor olmak bana mutluluk veriyor.
Giremezsiniz hanımefendi, durun.
Murat çağırdı beni.
Lütfen hanımefendi.
Ya Murat çağırdı beni.
Bu saatte kimseyi rahatsız etmeye hakkınız yok.
Murat'ı göreceğim. Ya bu kardeşim ya.
Beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Ya
Giremezsiniz hanımefendi, giremezsiniz.
Murat'ı çağır bana. Murat'ı çağır.
Durun, giremezsiniz.
Murat!
Murat'mış. Arkadaşın mı o senin? Öğretmen o, koskoca hoca. Arkadaşın mı o senin?
Tamam, Murat Hoca'yı çağır bana.
Olmaz böyle diyorum sana.
Murat'ı çağır bana.
Gel buraya dedim.
Murat!
Olmaz böyle diyorum sana.
Nakiye.
Bırakmadı gireyim.
Bırak girsin. Hasret'i ben çağırdım.
Aa, gelmiş bu saatte.
Çok yalvardınız. Ben de geldim.
Kim yalvardı sana güzelim?
Vaktimiz yok dedi. Hemen gelmezsen kırılırım dedi.
Kırılırım dedi.
Ben öyle bir şey demedim.
Demiş kadar oldun ama.
Ben Nesrin Hanım'a haber vereceğim.
Nakiye, gerek yok. Ben ona söyledim. Düğüne gittiğimizde tanışmıştık Nakiyeciğim. Biraz geç bir saat ama öğrencim işte. Şimdi onu rahatsız etmeyelim.
Çok mu zengin bunlar?
Bir süre burada birlikte çalışacağız.
Daha da zenginleri var.
Ben uygun bir zamanda annemle tanıştırırım.
Daha da.
Hı hı.
Sen şimdilik idare et.
Öğrenci mi? Hırsız kız değil mi bu be?
Öz! Lafını bil konuş kadın. Aa!
Ben yorganları getireyim.
Seninle konuşmam lazım. Ben buraya geldim ama bir şartla.
Öyle mi? Neymiş şartın?
Babamı hapisten çıkarmak için avukat parası lazım. Verirsen kalırım.
Ben öğrenmek için geldin sanmıştım.
O da var. Da. Parayı verirsen daha çok öğrenmek isterim.
Kaç para?
Çok.
Çok para istemek için çok çalışmak lazım. Niyetin var mı çalışmaya?
Gecenin bu saatine neden geldim? Soruya bak. Tabii ki var.
İyi o zaman. Aç mısın?
Mm-mm.
Uyumadan önce bir şey istiyor musun?
Yok.
O zaman sabah 9'da görüşürüz. Şimdi iyice dinlen. Ama tam 9'da hazır ol.
Ne var?
Yerleşmene yardım edeyim dedim ben. Bak bu dolap boş. İçine eşyalarını yerleştirebilirsin.
O ne?
Hiçbir şey.
Hemen göreyim yoksa Murat Bey'e haber veririm. Bu bende kalacak.
Tamam. Ama iyi bak. Babamın hatırası var. Aynen istiyorum geri. Sakın kaybetme ha.
Geldiği ilk gün hır mı çıkardı?
Para istedi. Babasını avukat tutacakmış.
Bugün avukat, yarın ev, öbür gün sülaleye çeşitli ihtiyaçlar. Koparabildiğini koparacak. Baktı pes ediyorsun, arkasına bile bakmadan çekip gidecek.
Gerçekten öğrenmek istiyor olamaz mı?
Hı?
Babasınınmış. Çok kıymetli. Giderken alacak.
Konuşmamız lazım. Hemen. Burada değil. Özel. 2000 lira.
Ne 2000 lirası?
Avukat parası. 2000 lira.
Bu mu istediğin?
Bir de yol parası, pulu, dosyası, kağıdı.
Bunları da istiyorsun.
Aa, ben istemiyorum. Avukat istiyor. Artısıymış bunlar. 525.
Yani 2525 lira.
Aha. Böyle sağlam tuttuğunu koparan bir avukat lazım. Ondan pahalı bu kadar.
Hı hı.
O avukat tutulacak. Bu şartla geldim ben.
Sen buraya şarkı söylemeye geldin. Şart koymak için değil.
Benim elbiselerim nerede? Kimin bunlar?
Benim. Nakiye Hanım bana sorma zahmetine katlanmadan ve hiçbir beis görmeden benim kıyafetimi vermiş.
Nakiye değil, ben verdim.
Pek iyi bir fikir değilmiş.
Küçük hanım, siz benimle gelir misiniz lütfen? Nakiye sen de geliver. Çocuklar siz başlayın.
Ev burası.
Kız neyin nesidir belli değil. Gece yarısı sokağa velveleye veren adam da cabası. Neymiş, cep telefonu getirmişmiş kıza.
Tamam Meltem Hanım. Gerisini biz hallederiz.
Nasıl isterseniz.
Hasret sana ne söyledi öyle fısır fısır?
Avukat parası istiyordu.
Seni soymadan bırakmaz demiştim.
İstediği parayı duysan öyle olmadığını anlardın.
Bunu sen mi koydun başucuma?
Dün gece düdük çalan adam bırakmış.
Evet, bakalım burada neler varmış.
Vah vah! Ben bilemedim. Ne vakit toprak oldu?
Kim?
Senin bey çok olmuş belli. Ama daha yası bitmemiş. O da belli.
Ne kaybetmesi ayol, başında hala. Nesrin Hanım'ın pek muhterem eşi Ethem Bey hayatta çok şükür.
Bakalım burada neler var. Ha işte bu, işte bu.
Ben niye kendi elbiselerimi giyemiyorum be?
Çünkü efendim bu evin bazı kuralları var. Vaktinde yatmak, vaktinde kalkmak. Sokakta ulu orta gürültü yapan tanıdıkları evden uzak tutmak. Gösterişsiz sade kostümler giymek gibi.
Ev değil hapishane mübarek.
Ay, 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 ay takıldı.
Ay.
Acıtmadım değil mi?
Aa.
Affedersin, affedersin.
Çok güzel. Pırlanta mı bu?
İlahi, pırlanta o renk mi olur?
Aman ne bileyim ben hayatımda taş görmüşlüğüm mü var?
Ay yırtacak. Oldu işte. Güzel.
Burhan ne mutlu. Evet, tutuklu yargılanıyor. İkameti Sur Mahallesi'nde. Tamam, beni haberdar edersiniz. Bir de bu işle benim ilgilendiğim bilinmesin lütfen. Teşekkürler.
Avukatı tut, kızı unut. Kızı kendi ellerine gönderiyorsun.
Sen de iddiayı kazanmış oluyorsun. Daha ne istiyorsun?
Üniforma mı vermişsiniz? Kahyalık müessesesinin ciddiyetini hesaba katmıyorsunuz Nesrin Hanım.
Hesaba katmadığım bir şey varsa o da beden ölçünüz. Topu topu 6 ay içinde 38 bedenden 42 bedene çıkacağınızı düşünememiştim. Bilseydim vermezdim.
Hakareti daha fazla kaldıramayacağım. Burada kalamam.
Sesinizin tonu dert anlatmaktan çok had bildirmeye döndüğünden beri sizinle aynı fikirdeyim. Kalmamanız daha iyi olacak.
Bu araba ilelebet bende kalacak galiba. Hislerim öyle söylüyor.
Senin starlarında önemli randevuların vardır. Tutmayalım seni.
Tamam, size kolay gelsin.
Orada mı oturacaksın?
Niye ki?
Gel buraya.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Sıra sende. Do, re, mi, fa, sol, sol. Aklında tutamıyor musun?
Aman, iki satırlık şeynesini tutamayacağım aklımda.
E hadi o zaman. <clears throat>
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ne oldu?
Maça gitmiş gibisin.
Ne maçı be?
B demek yok. Sesin çatlıyor. Dün bir maça gidip tezahürat yapsaydın sesin ancak böyle teneke gibi çıkardı. Gitmiş gibisin gerçi. Avaz avaz şarkı söyledim bütün gece. Bir de üstüne sabaha kadar telefonda da konuşmuşsundur.
Ekmek musaf çarpsın konuşmadım. Daha sabah geldi be.
B demek yok. Şimdi bir anlaşma yapalım seninle. Uzun uzun telefonda konuşmayacaksın. Şarkı söylemeyeceksin. Hele o bildiğin şarkıları asla. Mümkün olduğu kadar az konuşacaksın. Konuştuğun zaman da damarları şişmeyecek böyle. Bağırmayacaksın.
Ne diyorsun be? Bağırma falan. Bağırmıyorum ben.
B demek yok. Falan demek de yok. Doğrusu falan.
Aman falan.
Gel buraya gel. Dik dur. Bükülme. Doğru dürüst nefes al. Aşağıdan. Göğsün değil karnın şişsin. Saçlarını da gözünden çek.
Ukala dümbeli. Dankoz çocuk.
Ne dedin sen anlamadım.
Bağırmadan konuşma provası yapıyorum. Oldu mu?
Baştan. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Avukat.
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Avukat için bir şey demedin.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Avukat diyorum, avukat.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Kağıda bak, gözün notalarda olsun.
Do, re, mi, fa, sol, la.
Şu saçların yüzünden görmüyorsun tabii.
Sen de duymuyorsun.
Neyi duymuyormuşum?
Sabahtan beri dilimde tüy bitti. Avukat diyorum, avukat.
Kağıda bak, notaları takip et. Ne bekliyorsun?
Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Ben okula gidiyorum.
Oh be.
Sana dur dedim mi? Bir saat daha çalışacaksın. Akşam da odana koydurduğum DVD'leri izlersin.
Ne izleyeceğim?
Konser kayıtları ve müzikal filmler.
Ah, sen dışarı çıkacaksın, ben evde tıkılıp sinema seyredeceğim ha?
Sadece seyretmeyeceksin. Kulağını açıp iyice dinleyeceksin. Melodileri, şarkıcıların sesini.
Niye ki? Sen bana teyp versen ben dışarı çıkıp gezerken de dinlerim onları.
Bak, beni tekrar tekrar kuralları hatırlatmak zorunda bırakma. Dışarı adımını atmayacaksın. Kalıp çalışacaksın. Kalk ve çalışmaya başla. Alo? Evet benim. Cihan mı? Tanıyamadım. Ha anladım, Sur Mahallesi'nden. Hayır, müsait değilim Cihan Bey. Müsait olunca ben sizi arar davet ederim. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.
Ni ni ne ne no no.
Çene aşağı. Aşağı. Dik dur. Diyaframdan.
Ni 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 ne ne no.
Tekrar. Yorulmak yok. Hadi baştan. Baştan.
Ni ni ne ne no no.
O'ları rahat söyle. O'ları uzat. Baştan.
Nusret Bey de geliyor demek.
Hı hı.
Murat'a takılır artık. Büyük müzik dehası diye.
Murat da adamın damarına basıyor ama.
Ne yapsın Muratçım? Sevmiyor annesine kur yapan adamları.
Ne kuru canım sen.
Ethem Bey evden ayrıldı ayrılalı adam etrafınızda pervane. Murat da ağzına geleni söylüyor tabii. Ne de olsa babası.
Yani Naki bazen lafının ayarı mayarı kalmıyor.
Ni ni ne ne no no.
İ'leri kes.
Ni ni ne ne no no.
E'leri uzatmak yok.
Ni ni.
E'leri rahat bırak. O'ları uzatmayacaksın. Dik dur. Çene aşağı. Aşağı. Daha aşağı.
Aa.
Heh. E'leri açık söyleme.
Ni ni ne ne no ni ni ne ne no no. Ni ni ne ne no no. Ni ni ne ne no no. Ni ni ne ne.
Dur. Aklın da sesin de başka yerde. Gel artık buraya. Boşuna vakit harcattırma bana.
Neredeymiş aklım? Akıl mı bıraktın? Dümbeleğe döndü vura vura.
Dümbeleğe vursaydım o ses çoktan çıkmıştı. Kafanı ver. Senden tek istediğim doğru bir İ, E ve O. Basit bir O. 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 O.
Tamam. Anladım. Bak yapacağım şimdi.
Sakın. Sus.
Senin bir şey öğrenmeye niyetin yok. Tek kelime etmeden çık git.
Acı o kılçık zoknat.
Dur biraz dur. Ne dedin sen? Küfür mü ettin? Babam dedin, avukat dedin. Asıl derdin bu senin. Bir de o pis dilini çıkardın tam oldu.
Pis dilli sensin. Bir daha ağzına alma babama.
Avukat mı diyorsun? Avukatı ben çoktan tuttum. Babanın davası incelendi. O iş çoktan başladı. İstediğin buydu değil mi? Aldın işte. Şimdi git odana.
Acı o kılçık zoknat. İyiyim abla. Avukatı kendi tutmuş bu Murat Bey dangalozu. Hı hı. Bilmiyorum. Bekleyeceğiz işte. Tamam. Hadi ben de seni öpüyorum. Oo! Aman be kara kız. Alt tarafı bir o işte. Niye yapamıyorsun ki? Oldu be. Bak, oldu işte. Sen öğretmesini bilmiyorsan ben ne yapayım dümbelek kafa. Yatarak oluyormuş işte.